Herkese merhabalar. Bugün çok güzel bir zeytinyağlı kereviz yapacağız. Çok az bir malzememiz var. Böyle bir büyük kerevizim var elimde. Bir tane portakalım, bir tane limonum ve tenceremin tabanını kaplayacak kadar soğanlarım var. Önce kerevizlerimin kararmaması için bir su hazırlayacağım. Önce onu hazırlayalım. Şimdi burada soğuk suyum var. İçine bir yemek kaşığı kadar un koyuyorum. Sonra yarım limonumu içine sıkıyorum. Birazdan kerevizlerimin kabuklarını soyacağım ve doğrayacağım. Onların kararmaması için yapıyorum bu işlemi. Şimdi güzelce bu unlu, limonlu karışımımızı güzelce karıştıralım. Bu şekilde yaparsanız kerevizleriniz kararmaz. Renkleri beyaz kalır. Evet, suyumuz hazır. Şimdi kerevizlerimin kabuklarını soyacağım önce. Kerevizimin kabuğunu soydum. Çok büyük olduğu için ben ikiye böldüm ve küçük kerevizlerse bölmenize gerek yok. Şu şekilde yarım santim kalınlığında parçalara kesiyorum ve hazırladığım suyumun içine atıyorum. Bütün kerevizlerimi bu şekilde yapmaya devam edeceğim. Kerevizlerimi suda beklerken soğanlarımızı doğrayalım. Soğanlarımızı da halka halka doğruyoruz. Benim soğanlarım küçüktü. Tenceremin tabanına yetecek kadar bu şekilde bütün soğanlarımı doğrayacağım. Eğer sizin soğanınız büyükse daha az soğan da kullanabilirsiniz. Soğanlarımızı doğradık. Şimdi bir portakalımın ve yarım limonumun suyunu bu şekilde hepsini sıkacağım. Bütün hazırlıklarımı tamamladım. Portakalımın suyu biraz az olduğu için bir tane daha portakal suyu sıktım. Yaklaşık 150 mililitre burada portakal ve limon karışımlı suyum var. Şimdi ben daha sonra fırınlayacağım için döküm bir tencere kullanıyorum. İsterseniz fırınlamaya da bilirsiniz. Şimdi önce Tenceremin dibini birazcık yağlıyorum. Sonra hazırladığım soğanları güzelce tabanına yerleştiriyorum. İstediğiniz kadar soğan kullanabilirsiniz ama soğanı ne kadar bol olursa yemeğiniz o kadar lezzetli olur. Yine bile az oldu soğanım ama artık yeterli. Şimdi burada birazcık tuz atalım şöyle üzerine. Daha tekrar atacağız tuz. Şimdi kerevizlerimizi yerleştirelim. Çok lezzetli bir kereviz bu tarif. İnanın yediğinizde bunun kereviz olduğunu bile anlamayacaksınız. Kereviz sevmeyenler de bu tarifi yaparlarsa kesinlikle denemelerini öneririm. Hem pratik hem çok lezzetli bir tarif. İster direkt yiyin, ister bir proteinin yanında garnitür olarak da verebilirsiniz. Bakın bir kerevizden koca bir tencere yemek oldu. Şimdi tekrar birazcık tuz atıyorum. Tuzu siz kendi tuzunuzun miktarına göre tercih edin. Ve bir yemek kaşığı kadar da, pardon, bir tatlı kaşığı kadar da şeker. Zeytinyağlı olunca şeker kaçınılmaz oluyor. Çok lezzet veriyor. Şimdi tekrar bolca zeytinyağımızı üzerine gezdirelim. Şimdi buna hiç su koymayacağız. Bu şekilde portakalımızın suyuyla ve kendi suyuyla güzelce pişecek. İsterseniz karabiber atarsınız. Ben kullanıyorum. Çok güzel lezzet veriyor. Şimdi kerevizin yapraklarını da bu şekilde koyuyorum. Ve hazırladığım portakal suyumu ve limon suyumu üzerine döküyorum. Şimdi bu kısık ateşte yumuşayana kadar pişiriyoruz. Kapağını kapatıyoruz.
Kerevizlerimiz yumuşadı. Eğer fırın kabına koymadıysanız altını birazcık daha açıp soğanlarımızın karamelize olmasını sağlayabilirsiniz. Ben şimdi o işlemi yapmayacağım. Bu işlemi fırında yapacağım. Suyum çekilene kadar ve böyle hafif karamelize olana kadar fırında, önceden ısıttığım 180 derece fırında işlemime devam edeceğim.
Yemeğimiz fırından çıktı. Biraz ılıdıktan sonra servis yapacağım. Eğer bunu ertesi gün yerseniz, yani bir gün sonra yerseniz daha lezzetli oluyor. Lütfen deneyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize afiyet olsun.